Hiç beni sokma araya da sen konuş onunla.
Ama sen tavsiyelerini söyle, ben yine.
Yok yok. Sen onları biliyorsun bak şimdi. Hakikaten söyleyeyim çünkü niye bileyim? Hayri Baba'yla onların aranıza girmeyin. Girmesin oraya kimse. İkinizin arasında Hayri Baba'ya teslim ediyorsun. Ben ettim onu teslim et onu Hayri Baba'ya.
Yok hayır, tavsiye diyorum ihvanlara.
Tavsiye ihvanlara ya hepsine Hayri Baba'ya rabıta yapmasını, ne isteyecekler Allah'tan Cenab-ı Hakk'ın izniyle Hayri Baba'nın himmetiyle istesinler yani.
Hepsine, hepsine yani.
İstenecek budur yani. Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diye vesile arayın diyor. Aradığınız vesile kim olacak? Bir evliya olacak, bir enbiya olacak, bir peygamber olacak, bir hayattaki bir veli olacak, bir göçmüş veli olacak. Bunlara birer Fatiha edeceksin, isteyeceksin. Allah da verecek. Mesela bana Hayri bana dediği bir söz vardı. Dedi ki oğlum dedi bana, bir sıkıntın olduğu zaman dedi, bir Fatiha oku Gavs-ı Azam'a hediye et iste ondan üç dakikaya kadar gelecek dedi. Doğru dedi, deneyelim onu, aynısını geliyor. Bunlara sen söyle onlara, istesin Hayri Baba'dan istesin. Ben Hayri Baba'yı tavsiye ederim. Gavs-ı Azam'ı şunu bunu değil. Hayri Baba'yı istesin, otur bir Fatiha etsin, istesinler. Evvela Allah gelecek. Ama seni de yanlarına alsınlar, rabıta yapamayanlar. Düşünler Mehmet'le beraber Hayri Baba'ya gidelim. Bunlar da böyle düşünsünler. Şu böyle tavsiye ederdiler bize.
Usulü bu mudur?
Usulü budur. Mesela rabıta yapamayan, mesela seni alır yanına, Mehmet'e girer koluna onunla beraber Mehmet getirir onu oraya.
Rabıtasında. Öyle düşünür.
Rabıtasına getirir. Yani öyle düşünür yani. Öyle diyor. Rabıtanı düşünmez böyle. Öyle bize öğrettiler ve öyledir de yani. Bir şeyi yaparken şeriat-ı Muhammediye'nin yani İslamiyet'in dışına çıkmamak lazım. Mesela beni Eyüp el Ensar Hazretleri gönderdi. Dedi git dedi on bir İhlas oku, bir Fatiha oku, hediye et Eyüp el Ensar Hazretleri. Ne istersen iste ondan.
Hayri Baba.
Hacı Hayri Baba yolladı beni ona. Gittim ben de aynısını on bir kul Allah'a bir elem okudum ruhunu bizzat kendim Eyüp el Ensar'a hediye ettim ve ondan istedim. Döndüm orada, orada mezarlığın etrafını bir saate böyle deli gibi bağıra bağıra döndüm Allah'ı müsaade eder.
Hmm.
Çünkü cahildim o zaman, bir şey anlamadım. Şimdi anlıyorum ama iş işten geçti. Gittim ona, dedi ne yaptın dedi bana. Dedim ben babacığım dedim ona, babacığım dedim ona. On bir kul Allah'ı okudum, elhemi okudum dedim dedim Allah'ım senin, senin sevdiğin kulun e, mübarek adamın ruhlarına ben bu İhlas ve Fatiha'ları hediye ediyorum.
Eyüp el Ensari Hazretleri'ne. Eyüp Sultan.
Bun, buna, bunu kırmasın, bu seni kırmasın. Bana yardım et. Allah'ın izniyle ey Eyüp el Ensar Hazretleri sen de bana yardım et dedim. Aferin oğlum doğru yaptın dedi.
Hayri Baba doğru yaptın dedi değil mi?
Ay doğru yaptın dedi bana. Bak demedi bana nasıl yapacağımı. <laughs> Şimdi bazı konuda insanı denerler, imtihan ederler. Denerler şükür mü edeyim, isyan mı edeyim. Böyle yaptım ben muvaffak oldum. Hala öyle devam ediyorum işte. Ders alanlara senden aynısını tavsiye et. Onların hepsine Allah şimdiden feyiz versin. Ne muratları varsa hayatta onlara versin. Dünyada ahirette korktuklarından emin eylesin. Umduklarına nail eylesin. Senin de bir an önce senin istediğin kıyafette şekilde vazifeden nasip kendisini de sana kavuşsun. Allah rızası için El Fatiha.